Sosyal medya ile birlikte bu tamamen değişti.
Ben de kırk yaşındayım. Kocamı kaçırarak evlendim. Yani sistemde bir tuhaflık var. Normalde benim kaçırılmam lazım değil mi?
Evet. O seninki de ilginç.
Yani enteresan.
Şimdi senin e, seninkiydi değil mi? Sen evlendin, boşandın.
Tekrar evlendim, tekrar boşandım, tekrar.
Sonra da nişanlandın mı?
Evet, o totem yapıyorum. Belki dedim hani nişanlanmadan evlendik. Belki nişan yaparsak evlilik uzun sürer.
Ha. Bu ama ilginç hakikaten.
Saçma sapan. Ben değil, o rüzgar nereden? Ben oradan bir kadın yani.
Ha. Ha.
Öyle. Ama şimdi sıfır, hayatımda hiçbir şey yok yani. Çünkü sadece iş, çocuk. Yani zaten program, atölye çok yoğun.
Hı.
Uyumaya zor vakit buluyorum. Beni alan ne yapsın? Gece alan gündüz salar Allah aşkına.
Evet. Ama diyorsun ki zaten bu da sende belki güzelleşme, hani kendi kendimle oynuyorum dedin ya, o yani.
Deli gibi bir şey. Ya ben kendimle dalga geçiyorum. Ya şimdi işin şakası bir yana, vallahi kendimle dalga geçiyorum.
Hı.
Öyle hani sete gittiğimde de ama işte geç kalıyorum falan, o benim bahanem. Çünkü prova uzamış.
Evet, evet.
Geyik yani onların hepsi.
Evet. Evet. Peki. Ee, bu ne ödülleri var dedin? Onu yayında söylememiştin galiba. Onu merak ettim.
Ha, filmin ödülleri mi?
Filmin ödülleri.
Ee, en iyi görüntü, en iyi müzik ödüllerimiz var.
Hı.
İşte e, Antakya ve Adana film festivallerinde yer aldık.
Hı.
Oralardan ödül aldık.
Hı.
Soho e, House'un Love Up e, Film Festivali'nde açılış filmi olduk. E, Saraybosna müzikleri İrsel Çivit yaptı.
Müzikleri kim yaptı?
E, Saraybosna Film Festivali'nin e, organizatörlerinden Yunus Emre Enstitüsü'nün özel gösterimi gibi böyle ufak çapta bir dolaşım sağladı filmimiz.
Müthiş.
Onu da ekledik bilgi olarak.
Peki. Ee, şimdi yavaş yavaş bitireceğiz artık. Çok teşekkür ediyoruz. Bir kere bunları tekrar etmek istiyorum. Bu evlilikten sahneler oyunu ne zaman var şimdi?
Ee, ayda dört kez oynuyor.
Ee, ve zorlu performans sanatları stüdyo sahnede bakacağız.
yirmi altı stüdyo sahnede.
Orada mı takip edeceğiz? Başka yere turneye gidiliyor mu?
Hayır, e, aynen kendi sahnemizdeyiz.
Oradasınız.
Hazirana kadar devam.
Peki Gülşah, e, senin bu doya doya moda programın her gün mü?
Her gün, haftanın beş günü.
Ya bu de, deli gibi olur. Nasıl olacak bu ya böyle her gün?
E oluyor, dört senedir alıştık yani.
Evet. Peki.
Güzel gidiyor.
Ee, Adil, senin İtiraflar Şov'un en yakın hangi tarihte?
Cuma akşamı Ankara Panora sahnesinde saat yirmide. Daha sonra bu seneyi bitiriyoruz.
Çok çok. Hı.
Turnemiz devam ediyor. Türkiye turnesi İtiraflar Şov yirmi beş Ocak Bursa.
Hı. Müthiş. Can, bayıldım şarkına. Bu son şarkına, Mezarımın Yeri Güzeldir'e ve bir önceki şarkına hakikaten bayıldım.
Teşekkürler.
Müthiş.
Teşekkür ederim.
Elif Sanchez, zaten sana söyleyecek hiçbir şey yok. Mükemmelsin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Mükemmelsin. Bir de çok cool bir kız yani, sabah böyle trankilizan iğnesi yaptırmış da gelmiş gibi.
Ya <laughs> meditasyon yapıp geldim belki onlar etkisinden.
Yani, e, müthiş. Ha, meditasyon da yapıyorsun bu yaşta.
Ya otuz oldu yaşım.
Evet.
otuz oldu. Ay biz ölelim.
Allah Allah.
Evet.
Peki Emre Kızılırmak, Fuat e, filmi bakalım nerede, e, hangi dijital platformda olacak ya da sinemalara çıkacak mı? Ama onu Yasak Elma dizisindeki aşırı derecede yakışıklı doktor <laughs> olarak e, izleyebiliriz. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Sağ olun.
Haftaya görüşmek üzere.
ederiz. Hoşça kalın.